Kibritçi Kız. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, soğuk mu soğuk bir ülkede Kibritçi Kız adında çaresiz bir kız yaşarmış. Bir yılbaşı gecesi bu küçük ve sevimli kız ayakkabısız, çorapsız, üstü başı yamalı, cılız sesiyle bağırarak kibrit satmaya çalışıyormuş. Kibritlerim var, kibritçi, kibritlerim var. Ama maalesef hiç kimseye bir tek kutu kibrit bile satamamış. O sırada sokaktan geçen insanların hepsinin üzerinde içi kürklü kalın kalın montları, başlarında bereleri, boyunlarında atkı, ellerinde eldivenleri varmış. Hepsinin ayaklarındaysa içi pofidik pofidik kürklü çizmeler varmış. Bu sımsıkı ve korunaklı giyinmiş büyükler de çocuklar da kibritçi kızın farkına bile varmadan yanından geçip gidiyorlarmış. Sokağın köşesinde birbirlerine kar topu atıp eğlenen çocukları görünce bu mutlu, neşeli çocukların eğlencesini seyretmeye başlamış. Tam o sırada çocuklardan birinin attığı kar topu kibritçi kızın elindeki kutuya çarpınca kutu yere düşmüş ve kibritler yere saçılmış. Kızcağız kibritleri toplamak için arabaların geçtiği yola doğru adım atınca bir de bakmış ki karşıdan son hızla bir araba üstüne doğru geliyor. Kutuyu almış hemen geri kaçmış. Ama geriye doğru kaçarken ayağındaki zaten onu hiç korumayan terlikleri ayağından çıkmış. Ayaklarında çorap bile yokmuş. Kibritçi kız tam terliklerini de almak için yola doğru inerken bir de bakmış yaramaz bir çocuk onun terliklerini kapmış kaçıyor. Arkasından koşturmuş, seslenmiş ama o yaramaz çocuk bu zavallı kibritçi kızın terliklerini alıp gözden kaybolmuş. Henüz bir kutu bile kibrit satamadığı ve para kazanamadığı için eve de gidemiyor, sokakta soğuktan elleri, ayakları, ağzı, burnu her yeri buz tutuyormuş. Çaresiz ve üzgün çıplak ayaklarıyla yürüyerek bir duvarın köşesindeki taşın üstüne oturmuş, yoldan gelip geçen insanları seyre dalmış.
Soğuktan artık neredeyse ellerinin uyuştuğunu hissediyormuş. Satmak için yanında duran kibritlere bakmış. O kibritlerden bir tanesini yakıp ısınmak gelmiş aklına. Hemen kutudan bir kibrit çıkarmış, çakmış ama demin yere düştüğü için ıslanan kutulardan kibrit tutuşmamış. Kutuya sürterek kibriti yakamamış. Hemen yanındaki duvara bakmış. Kibriti duvara hızla sürtmüş ve kibrit çöpü alev almış. Zavallı kibritçi kız elinde yanmakta olan kibritin sıcacık kırmızı alevine bakarken birden tatlı bir hayal dünyasına dalmış. Kendisini gürül gürül yanan bir sobanın önünde elmalar, portakallar, muzlar yerken hayal etmiş. Hayalindeki ev o kadar güzel, o kadar büyük ve sıcakmış ki zavallı kibritçi kız sokakta olduğunu ve üşüdüğünü birden unutmuş. İçi ısınmış, ellerini, ayaklarını sımsıcak hissetmiş. Fakat o da ne? Birdenbire elindeki kibrit çöpü sönmüş ve kibritçi kız o sıcacık hayal dünyasından gene o karların savrulduğu sokağa dönüvermiş. Sokaktaki soğuk ve uçuşan karlar adeta iliklerine kadar işleyip onu soğuktan titretince bir kibrit çöpü daha yakmak gelmiş aklına. Kutudan bir kibrit çöpü daha çıkarmış. Duvara sürterek hemen ikinci kibrit çöpünü de yakmış. Birdenbire önündeki duvar ortadan kaybolmuş ve kendini bu kez üstü çeşit çeşit yiyeceklerle dolu kocaman bir masanın başında bulmuş. Masanın üstünde o kadar çeşitli yiyecekler varmış ki bir anda hangisinden yiyeceğini bile şaşırmış. Hemen orada sıcacık dumanları tütmekte olan etten bir parça koparıp ağzına atmış ve hayalindeki o eti yerken açlığını da hissetmez olmuş. Ama kibrit çöpü bu. Çabucacık yanar geçer. Birdenbire kibritçi kız elindeki dibine kadar yanmış kibrit çöpünün parmağını yakmasıyla "Ah!" deyip kendine gelmiş ve kibrit çöpünü yere fırlatmış. Bir bakmış gene dışarıda o deli gibi kar yağan soğukta yırtık pırtık üstü başıyla bir köşede oturuyor. Bir kibrit çöpü daha çıkarmış. Yine duvara sürtüp yakmış. Bu sefer kendini bir evin içinde değil, uçsuz bucaksız kırlarda bir ağacın altında sırtını ağaca yaslayıp otururken bulmuş. Bir yaz gecesiymiş. Gökyüzü pırıl pırıl yıldızlarla dolu ve gece olmasına rağmen hava sıcak mı sıcakmış.
Kibritçi kız gökyüzüne bakarken birdenbire gökyüzünde bir yıldızın kaydığını görmüş ve yeryüzündeki insanlardan birinin o kayan yıldız yerine gökyüzüne uçtuğunu hayal etmiş. Bunu büyük annesi anlatırmış kibritçi kıza. Dermiş ki, gökyüzünden kayıp giden her bir yıldızın yerine yeryüzünden bir insan gelir evladım. İşte tam o sırada büyük annesini hayal ederken bembeyaz elbiseler içinde büyük annesi belirmiş, yanına yaklaşmış ve gökyüzüne, cennetine onu yanına almış. İnsanlar sabah olduğu zaman duvarın köşesinde yüzünde tatlı bir gülümsemeyle adeta uykuya dalmış gibi görünen kibritçi kızı bulmuşlar. Yanında da bir sürü kibrit çöpü varmış. Kibritçi kız ısınmak için bütün kibritleri tek tek duvarda yakarak bütün kibritleri de bitirmiş. Evet sevgili çocuklar, bu masalımız burada bitti. Bu masal bitmiş olabilir ama unutmayın ki çocuklar, sırada birbirinden güzel daha çok masalımız var. E hadi öbür masalları da dinleyelim mi? O zaman ne diyoruz? Sıradaki.